Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kutu açılımı yapacağım. Bugün birinci videomda anlattığımı hatırlayanlara söyleyeyim. Ee, Raptor, Indominus Rex ve Mosasaurus ile T-Rex vardı. Onlardan birini açacağım şu an. Ee, şu çok heyecanlıyım, o yüzden hemen açmaya geçelim. Şuradan şöyle açıldı mı? Allah. Açtım. Evet arkadaşlar, şimdi çıkıyor. Çıktı. Evet arkadaşlar. Indominus Rex. Indominus Rex'i arkadaşlar. Şu anlık Indominus Rex. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, şu an bunu açacağız. Şöyle ağzını açayım bir. Oo, ağzı bayağı güzelmiş, ağız detayı. Çok güzel. Bir de şuradan şöyle. Arkadaşlar çok fena bir ses çıkartıyor. Şimdi evet, bunu bir açalım. Şöyle arkadaşlar. Açtım şurasında. Açtım. Ve ayağından da mı bağlıyor? Niye gelmiyor? Şurada da var büyük ihtimal bir tane. Evet arkadaşlar. Şimdi şu anlık açtım ve Indominus Rex'i bak tanıyalım. İlk önce ağzını göstereyim. Sonra ilk önce şuradan şöyle bir vida, vidasını çıkar, şuraya öyle göstereyim. Şurada vidalar var. Oradan açacaksınız, çevireceksiniz. Çevirdikten sonra çıkarabilirsiniz arkadaşlar bunu. Böyle çıkartabilirsiniz döndürerek. Bir de şurada kare kodu var. Kare kodunu okutturarak bu karakteri de oyundan açabilirsiniz arkadaşlar. Ve burada bir tane daha modeli var şurada, T-Rex modeli. Onun da kutu açılımı yakında gelir herhalde.
Arkadaşlar Indominus Rex'in şu anlık tırnaklarını bir inceleyelim mi? Bakın arkadaşlar tırnaklarına şöyle. Çok büyük tırnakları. Ve Indominus Rex'in ağzı ısırma şeyi boyun kırma özelliğine sahip. Rakibini elleriyle pençeleyip tutuyor ve onu ısırıp onu öldürebiliyor kolaylıkla. Boynunu da çevirebiliyor şöyle. Şöyle. Kuyruğunu hareket edebiliyor ve buradan bir tuşla bağırabiliyor. Bir daha. Bunun üç tane ses efekti var. Üç tane sesi var yani bunun. Ve böyle karanlıkta bunu yakınca çok e, ses şey çıkarabilir. Bir de buradaki şeyleri var. Böyle boynunda. Ağzını, ağzının dişlerine bakın arkadaşlar. Çok sert değil, kauçuk böyle. Dili var böyle ağzı. Arka plandaki dinozorumuzu <laughs> karşılaştıralım. Şöyle. Boyuna bakarsanız boyu elli üç santim. elli üç santim boyu var. Şöyle bir ısıralım. Ya kocaman bir metrelik dinozorun şeyini <laughs> ısırdı ha. Bayağı güzel. Çok güzel bir dinozor. Ama maalesef Mosasaurus tarafından öldürülmüş bir dinozor. Çok güzel dinozor. Ben çok bayıldım abi bu dinozora. Pençeleri bayağı iyi. Kolların, ayaklarını da hareket ettirelim şöyle. Şöyle. Kaç yerinden hareket ettiriyor bir de ona bakalım. Kuyruk bir. Bura iki. Aa, kuyruğunu yapınca da dönüyor arkadaşlar. Kuyruğuyla boynu aynı anda dönebiliyor. Kuyruk iki. Sesi sayacağım. üç. Sesi bayağı güzel arkadaşlar. Ayakları dört. Ayak şey bileklikleri beş. Pençeleri hareket ediyor mu? Yok, şurası beş. Şurası altı. Ağız yedi. Boyun sekiz. Başka bir yere hareket ediyor mu? Sanırım etmiyor. Ama kuyruğuyla beraber boyunu hareket ettiriyor. Şöyle bir şey yapalım mı? Şuradan da ses çıkıyor arkadaşlar. Sesin şeyi. Pili var. Arkadaşlar çok güzel ya. Böyle. Bu kadar dönebiliyor. Görüşürüz arkadaşlar. Bugün videomuz bu kadardı. Abone ve like atmayı unutmayın. Bay bay.